Hani böyle bazı tipler vardır. Böyle ortamdaki bütün kızlar böyle onunla ilgilensin falan isterler. Sen acaba öyle bir tip olabilir misin Mazhar?
Ne diyorsun Sabri?
Soruyorum Sevinç, medeni bir şekilde. Hayır yani tamam seninle evlenecek anladık da neden sürekli Reyhan'la uğraşıyor? Hani bir şey varsa bilelim.
Yo, uğraşmıyor. Uğraşıyor musun Mazhar?
Yo. Da sen nereden çıkardın bunu ya? Hı?
Ben Mazhar'ı tanırım. O sadece ortamı yumuşatmaya çalışıyor. Da sen niye biraz terssin Sabricim? Yani heyecandan herhalde.
Ben kalkayım artık. Zaten gelmemeliydim.
Bir dakika bekle ya. Daha tatlı söyleyeceğiz. Tatlımızı yiyelim, ben seni bırakırım.
Bileğimi bırakır mısın?
Pardon. Pardon.
Ne yapıp ne yapmayacağım sana soracağım.
Sana bırak dedi dostum.
Mazhar ne yapıyorsun?
Reyhan!
Mazhar! Mazhar! Mazhar gitti ya. Beni bırakıp gitti. Nasıl ya?
Bırak gitsin. Bilirim böyle tipleri. Bütün kızlar onlarla ilgilensin isterler. Zaten sana göre biri değildi Sevinç. Bir peçete falan var mı? Bir yardım etsen.